Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 21 Kasım Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Bitcoin Perşembe sabahına da yeni rekorla başladı. En büyük kripto para 97.700 doların da üzerine çıktı. Böylece kripto para yatırımcılarının senelerdir beklediği sembolik 100 bin dolarlık fiyata da sadece birkaç bin dolar kaldı. Bitcoin'in bu seneki yükselişinde büyük pay sahibi olan ABD'deki spot ETF'ler ise dün 773 milyon dolarlık net yatırım aldılar. İki günlük net girdi de 1,5 milyar doları aştı. Donald Trump'ın ekibi sadece kripto üzerine yoğunlaşan resmi bir çalışma grubu kurmayı planlıyor. Bu ekip ve ekibe başkanlık edecek adaylar içinse çalışmaların sürdüğü belirtiliyor. Eğer böyle bir grup kurulursa bu durum ABD için bir ilk olacak. Trump'ın kripto alanındaki adımlar konusunda Coinbase CEO'su Brian Armstrong'la bir araya geleceği belirtiliyordu. Dünyanın en büyük varlık yönetim firması BlackRock, 2025 yılına dair beklentilerini paylaştığı bir rapor yayımladı. Yeni yılında jeopolitik gerginliklerle geçmesinin beklendiği belirtilen raporda yapay zeka gelişmelerine de vurgu yapıldı. Faiz indirimlerinin mütevazı şekilde devam etmesinin beklendiği yazılırken Bitcoin ve altında ise yükselişin devamının öngörüldüğü ifade edildi. MicroStrategy şirketi bu hafta açıkladığı 1.75 milyar dolarlık tahvil ihracını dün 2.6 milyar dolara çıkardı. Alıcılara ayrıca ek 400 milyon dolarlık tahvil satışı opsiyonu da sunuldu. Yoğun talep devam ederse şirket bu tahvil satışlarının ardından yaklaşık 3 milyar dolarlık Bitcoin satın alacak. Eylül ayında kendi Wrapped Bitcoin'i olan CBBTC'yi çıkaran Coinbase, WBTC'yi liste dışı bırakma kararı aldı. Yapılan açıklamada WBTC'nin 19 Aralık'tan itibaren borsada yer almayacağı belirtildi. Sebep olaraksa bu coin'in borsa listeleme standartlarını karşılamadığı ifade edildi. Coinbase özellikle Wrapped Bitcoin'in en büyük destekçisi olan BitGo şirketiyle sert bir rekabet içerisinde bulunuyor. BitGo şirketi de kısa süre önce USDC'ye karşılık olarak USDS adında bir sabit coin çıkarmıştı. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.